Herkese merhabalar. Yusuf suresine kaldığımız yerden devam edeceğiz inşallah. Yusuf suresinin ilk ayetlerinde de belirttiği gibi Allah diyor ki sen bu kıssayı bilmiyordun. İşte Kur'an-ı Kerim önemli bir kıssa olan Hazreti Yusuf'un bu olayları ta 2000 yıl önce gerçekleşmiş ve bir kısım kutsal kitaplarda var. Tevrat'ta geniş haliyle var. İncil'de de kısaca var. Bu kitapları zaten okumamış bir peygamber ve bunu Cenab-ı Hak peygamberimizin hak, sadık bir nebi olduğunun kanıtı olarak söyler. Ve girişte buna çok dikkat çeker. Der ki sen bu kıssaları daha önce bilmiyordun. Ayeti hatırlayalım. İnna nahnu nakussu aleyke ahsenel kısasa bima uhayna ileyke hazel Kur'an ve in kunta min kablihi ve minel gafilin. Sana anlatacağımız bu en güzel kıssayı sen daha önce bilmiyordun der. En son ayette de bunu vurgular. Der ki kardeşleri Yusuf aleyhinde plan oluştururken, kötülük düşünürken sen onların yanında değildin. Bunu biz sana bildirdik. Şimdi Kur'an-ı Kerim'in böyle peygamberimizin birçok kıssayı bilmediğine ilişkin durumu birer ayet, birer bürhan olarak kullanılması, peygamberimizin peygamberliğine ilişkin, yani ey insanlar bakın siz Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı tanıyorsunuz. O ümmi bir nebidir. Daha önce böyle bir şey yoktu. Bir eğitimi yok, bir altyapısı yok. İşte size 2000 yıl önce gerçekleşmiş bir kıssayı anlatıyor. İnanınız yani bu önemli bir delildir. Cenab-ı Hak bu delili birçok yerde kullanıyor. Yani peygamberimizin daha önce anlatılan konuları ve kıssaları bilmediğine ilişkin. Meryem'le ilgili anlatımda hangisinin Meryem'e bakacağıyla ilgili kalemlerini havuza atarlarken sen onların yanında değildin. Veya Musa Aleyhisselam'la ilgili der ki biz Tur Dağı'nda ona seslendiğimizde, ona açıkladığımızda sen orada değildin, onun yanında değildin. Yani bunu biz sana bildiriyoruz. Sen bunlara şahit değildin, okumuş da değildin bu konuda. Hud suresinde özellikle yine Nuh Aleyhisselam'dan ve birçok kıssadan bahseden bu surede Kur'an-ı Kerim çok açık net bir şeyi vurgular. Der ki Sen de bilmiyordun bu kıssaları, kavmin de bilmiyordu. Yani yaşadığın toplumda da böyle bir bilgi birikimi yoktu. Hani sen toplumdan bilgilenip de bunları bize anlatıyor değilsin, onlara anlatıyor değilsin. Hatta ayet çok dikkat çekici bir ayettir. Tilke min enba'il gaybi nuhiha ileyke ma kunte ta'lemuha ente ve la kavmuke. Şimdi Peygamberimizin ümmilik konusu Cenab-ı Hak ayetlerde özellikle bir kanıt olarak kullanıyor. Bunu biliyoruz. Mesela bunu anlatan bir ayet daha okuyalım. Çok düşündürücüdür gerçekten. Ankebut 48. ayette diyor ki: وَمَا كُنْتَ تَتْلُ مِنْ قَبْلِهِ مِنْ كِتَابٍ وَلَا تَخُطُّهُ بِيَمِينِكَ اِذَنْ لَارْتَابَ الْمُبْطِلُونَ. Sen daha önce kitap okumuyordun ve yazmıyordun da. Eğer böyle olsaydı o batılda olanlar daha da çok şüpheye giderlerdi. Size bu önemli hikmeti, önemli konuları ve bu güzel kıssaları anlatan peygamber okuma yazma bilmeyen biridir diyor. Eğer böyle olsaydı o batılda olanlar, o baş kaldıranlar, o inanmayanlar, inanmaktan kaçınanlar için bir gerekçe olurdu. Derlerdi ki ey Muhammed, sen zaten bu konularda eğitim almıştın, bilge bir adamdın, filozoftun, kahinlik eğitimi aldın, hahamlık, kilisede, havrada eğitim aldın derlerdi. Bunun önünü kapatıyor. Yani düşünün, çok önemli bir kanıttır. Ankebut suresinin 48. ayetinde az önce okuduğum sen okumayı ve yazmayı bilmiyordun düşünelim. Cenab-ı Hak Kalem suresinin 4. ayetinde şöyle der. İnneke le'ala hulukin azim. Sen büyük bir ahlak üzerindesin. Şimdi size bunları anlatan peygamber işte büyük bir ahlak üzerindedir. Böyle ahlakı yüksek olan biri, siz buna şahitsiniz, tanıksınız ve görüyorsunuz. Ahlakı böyle yüksek biri asla size yalan söylemez, doğruyu söylüyor. Neden inanmıyorsunuz diyor. Yani siz peygambere inanmanız için ahlaklı ve güvenilir olması önemlidir. Bu söylediği bilgiler, size anlattığı bu Kur'an'daki hakikatler, kıssalar onun eseri değildir. Ona vahyediliyor. O bir ümmi peygamberdir. O okuma yazma bilmeyen bir peygamberdir. Bu bilgileri söyleyemez. Bunda tereddüt etmeyin.
Bu bilgiler Allah tarafından verilen, ona vahyedilen bilgilerdir. Siz onun emanetine, onun ahlakına ve güvenine bakın. Ve ben ortaya koyuyorum onun ahlakını. O büyük bir ahlak üzerinedir. Hala neden duruyorsunuz? Böyle ahlaklı bir insana inanılmaz mı?